Ne demek?
Videoda mısın sen?
Ses yok.
Evet.
Ses yok. Adam gelmiyor. Ses var.
Spike A'da düştü.
Spike.
Abi bunlar niye dağınık oynuyor? yetmiş sekiz yedi Brimo.
Sakin.
Hep sigara içiyorum.
Biri önünde kanka direkt. Aynen.
Bomba orada.
Ah be flash yedik.
Spike A'da düştü.
Birim oynasana hızlı. Bomba sizde zaten.
Çok hızlı gitmiyor.
Koş koş.
Önünde adam yok mu? Oyna oyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öl artık be kardeşim. beş tane mermi attım.
Tam önünde bomba.
Lamba lamba lamba.
yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş vurdum.
Sakin ol, silah bırak.
Sakin ol, sıra bırakma.
Sakin ol. At silahı bıçakla oyna.
Aldım aldım. Vallahi aldım.
Bir düşman kaldı.
Bir canı var, bir canı var. Hadi be.
Hadi lan hadi lan.
elli üç yedi. Nereye bir canım?
Yalan, yalan söylemiş. Kim o?
Can basmıştır kendine.
Yemin ederim yetmiş beş vurdum.
Rakip
Harbi ya.
Var mı ki?
Koşmaz.
Abi ne alaka ama koşa koşa geliyor ya.
Burada kuralları ben koyarım.
doksan nasıl vurmadı ya?
Vurma vurma vurma. Eşek seni. yüz bir vurdum Deadlock'a.
Beyz önün iki. Minimum iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage de yüz bir yedi.
Sage de yedi yüz bir. Canı yok, canı yok.
Ben de J T, ben J T seksen
Yes be.
Ente.
Spike B'de düştü.
Aa! Ulti gitti ya boşa.
Bir düşman kaldı.
Önünde, önünde, önünde. Uzuna gitti, uzuna.
Orada.
Uzun yakın, uzun yakın, uzun yakın. Sağ, sağ, jet sağ. Heh.
Duymadım ha.
Var.
Oğlum adam ben buradayım diye bağırdı ama.
Anasını sikim hep sorun.
Bu kadar. Birini aldım, biri beni aldı.
Orada.
Sen T P atınca oraya baktım ya.
Spike bende.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar.
Sage burada değil.
Orada.
Bekleyin bekleyin. Flash'ım var.
Orada.
Bir orada.
<laughs> Koşa koşa kafa attım lavuğa.
O nasıl bir yalan lan? <laughs>
Vallahi. Hep onlar mı yapacak ya? Azıcık da biz yapalım. Ama ama T P atacağım, kafaları karışsın.
Ne görecekler ki?
Canım yok.
Biri önümde, biri önümde.
Spike A'da düştü.
Canım yok.
Bende Spike.
Sage, Sage sana geliyor. Sage öldü.
seksen oğlum.
Bir düşman kaldı.
Short'taydı. Bravo.
Hala o bilmiyorlar.
Git git, ikisi orada. Reyna.
Koşarak vurma amına.
T P geldi. T P geldi.
Döndü lan.
Tepe geldi o. Kal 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 kal.
İkisi de T P attı.
X'le X'le.
Bekle şu kuruyor kendi.
Atma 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 oyna. Atmadan oyna at.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Sağında.
Spike A'da düştü.
Hamama bak, hamama bak.
Gözlerini son otuz saniye.
Kanka Spike bizde.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Neresi lan?
B B.
Ah be tatlım. Ultim hazır.
Oğlum B mi A mı?
Longa dönüyor, longa dönüyor.
Ş- short'ta biri vardı.
Dönemezler ya.
Hop dur bir dakika.
Hamamdakini yedim.
Sessiz ol bakayım. A'ya dönüyorlar galiba.
Biri buraya geçti.
Oh. Oğlum bunlar hepsi B'ye geldi lan.
Oha.
Silah burada.
Burada.
Bravo.
Bir düşman kaldı.
Diğerini bilmiyoruz. Ya Reyna korktum ama.
Rahatta kal.
Dedim arkamda ne sesi var.
Üç. Teleportun orada.
Sal sal onu var ya tecavüz edeceğim onu, dur bekle.
Giriyor.
İzliyorum. Seni izliyorum.
Son otuz saniye.
Bizim adam.
Bana bırak bana bırak.
seksen yedi lan, seksen yedi. Sola doğru. Helal.
Ya ben vuracaktım onu.
Nice.
Bak vurdum bak vurdum bak vurdum şu an.
İçinden geçtim. Girerler be, be bomboş.
Göremeyeceksiniz.
Biz B'de eğleniyorduk orada.
Orada.
Oğlum bence atarlar ya.
Göremeyeceksiniz. Güle güle.
Yakın.
seksen deadlock. yetmiş dört Sky. Hepsi B geliyor.
Önüme duvar kurdu galiba ya.
Spike yerleştirildi.
Gördün hookah'da hookah'da hookah'da. Zıpla vurdun.
Zıplayıp vuramaz ki.
Bekle beni bek.
Yakın yakın jet jet yakın.
Bravo Jet.
Kimse yok.
Sağ.
Peki benim ultinin gidişi.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Bu ne güzel yalandı.
Sol sol yukarıda sol yukarıda.
Bir...
Orada.
Ayakta kalan son.
Bravo.
Ha orada orada.
Çöz çöz çöz.
Çok güzel var ya.
Lan.
Ben dedim o da orada dedim.
Çok güzel trade'imi aldın, efsane.
Yakın yakın yakın. Birim yakın.
Lamba da var. Soldan gelecek.
Yakın.
İki sol, iki sol, iki sol, iki sol.
Helal lan.
İki sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
One tap attı ya.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Ah be.
sekiz kırk yedi be. Sorry gençler.
B dönüyor size. Bence B'ye gel.
Attı flash, yürü.
Ne görecek?
Bence hala B'ye gelmelisiniz.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Bizim deadlock ne oldu?
B'ye gelmeyin. Gir, gir abi, gir abi.
<laughs> Adam B'de.
B'de mi o? B'de mi o?
Spike yerinde.
Aynen B'deydi.
Sen City'ye bak. Ben arkaya bakıyorum.
City bende.
Ayakta kalan son
Bak fare.
seksen City.
oyuncu.
Ya.
Seni bilmiyor, seni bilmiyor.
seksen City.
Burada kuralları ben
Bomba.
Öldün. Aha. Yeşilin arkasında.
Eşek.
Helal. Abi alamasanız üzülürdüm ya.
Ben de üzülürdüm.
Rahatta kal ya.
Bir derin nefes alın.
Diamond sonunda ya.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Helal.
Diğer arkana bak. Ses var arkamda, haberin olsun.
Yeter.
Helal. Orada bir daha var ha.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi Sky buradaydı.
Sağa baksana.
Dönsek mi?
Berat, Berat sağa baksana.
Bence arkadan lambaya gidip lambadan girmediniz mi?
Sağa. Ha ora.
Şey hamamdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradan git.
Spike B'de düştü.
Ben niye odaklanamadım adama ya?
Son otuz saniye.
Galiba solda o.
Evet, sağ çaprazı kör atarak çıkabilirsin orada.
Spike bende.
Ama süren az.
Arkandan geliyor ya.
Kur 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 kur.
Son on saniye.
City'yi vurdum.
Bence
Spike yerinde.
Uzun daha önce gelirdi ama.
Bir düşman kaldı. Bu zevk.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Tüp içine gireydin ya. Helal helal ente.
Görecekler ki.
Kaç kaç.
Ne görecekler ki? Sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Kur kur kur. Heaven var, Heaven.
Bir düşman kaldı.
Kim olsan dayı.
Odin çekmiş, kırk yedi vurdum.
Eee Odin almış. Eyvah eyvah.
Helal. Evet. Ben o Odin'i almaz mıyım? Nerede o Odin?
Ben aldım.
Aralarında kurtarılmaya değil.
Flashlayacağım. Flashlayacağım Jet. üç, iki, bir yürü.
Ne görecekler ki?
Yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna.
Deadlock'u siktir.
Ne görecekler?
Ben ulti at.
Ya olmaz senin ananı.
Bir düşman kaldı.
Lamba da öldü.
Pusuyor pusuyor lamba lamba.
Öldü lamba.
Spike A'da düştü.
Aldın aldın.
Bekle bekle. Ben geliyorum, gösterme.
Heaven geliyor, bekle. Çok iyi.
O da oldu.
Kur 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 kur. Beleş ulti yükü.
Ne?
Tarık.
Ayakta kalan son oyun.
Aga rastgele sıktım, ikisi de orada.
Spike B'de düştü.
İkisi de low. İkisi de low. Rahat oyna. Kalkanları yok. Canları var sadece.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Sağ.
Hadi E Q zıplayıcı bir şeyler yaptım.
Böyle shift piklerse ölür ama.
Yokmuş amına. Hadi bak.
Görüş kısıtlanıyor. Tek tabanca.
Bravo.
Salak lan.
Bravo.
Saldıranlar kazandı.
Biz taşıdık ha.
İyi güzel ya.
Hazar.
Sıkıldım. Hadi gidelim.
Elinize sağlık.
<laughs> Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Parçaları.